bin dokuz yüz yetmişli yıllardan itibaren Türkiye ekonomisinde giderek artan bir öneme sahip olan deri sektörü özellikle son yirmi yıldır hızlı gelişmiştir. Türkiye'de yurt içi geniş ham madde deri kaynaklarının yanı sıra önemli ölçüde ithal ham madde kaynaklarını da kullanarak yüksek tutarda deri ürünleri ihracatı gerçekleştirilmektedir. Sembol Deri, Türk deri sektöründe önemli bir aktör olma yolunda deneyimi otuz beş yıla varan yönetici kadrosu ve donanımlı teknik ekibiyle çok büyük çaba içindedir. iki binlerin başında bin beş yüz metrekarelik kapalı alanda mal ve hizmet üreten Sembol Deri, iki bin yirmi yılının üçüncü çeyreğinde yenilenmiş makine parkuruyla üç bin üç yüz metrekarelik bir alanda yılda elli milyon desimetre kare deri işleme kapasitesine ulaşmıştır. İşletme bu aşama sonrasında günümüzün yükselen trendi olan büyümeyen işletmeler kategorisine dahil olmuş, kapasite artışını sonlandırmıştır. Katma değeri yüksek ve özgün nitelikli ürünler üretmeye yönelmiştir. Böylece Türkiye'de hakiki deri üzerine dijital baskı yapan ilk firma olmayı başaran Sembol Deri, güçlü vizyonuyla sektörün de geleceğini güçlü kılmaktadır. Sembol Deri, gerek yenilikçi stratejisi, gerekse kalite standartlarına olan sadakatiyle üretim yaparak Türk deri sektörünün hak ettiği konuma erişmesinde pay sahibi olmayı kendisine görev edinmiştir. Mevcut üretim kapasitesini koruyarak ürün kalitesini geliştirmeyi amaçlayan Sembol Deri'nin kalite standartlarını yakalamaya ve sürekli iyileştirmeye yönelik olarak kurduğu Ar-Ge departmanları çalışmalarını sürdürmekte ve çağdaş bir gelecek projeksiyonu oluşturmaktadır. Dünya deri sektöründeki gelişmeleri yakından takip ederek sürdürülen çalışmalarıyla Sembol Deri'nin gelecek projeksiyonuna yeni hedefler eklenmektedir. Başta Avrupa ülkeleri olmak üzere Rusya, Ukrayna ve Uzak Doğu ülkelerine ihracat hedefi doğrultusunda Sembol Deri bünyesinde bulunan Ar-Ge ofislerinde fizibilite çalışmaları devam etmektedir. Buna ek olarak çevreye duyarlı kimyasal madde kullanarak üretilen bitkisel deri üzerine Ar-Ge çalışmalarını sürdüren Sembol Deri, bu alanda Türkiye'yi uluslararası pazarda temsil etmeyi amaçlamaktadır. Bu bilinçle faaliyetlerini sürdüren Sembol Deri, dijital baskılı deriler, krokodil desenli deriler, yılan desenli deriler, örgü ve benzeri sıcak baskılı deriler, negatif baskılı solvent rugan deriler, su bazlı rugan deriler, transfer baskılı deriler, efektli ve sıcak baskılı deriler, askeri bot ve ayakkabılık deriler, iş ayakkabıları için deriler, dolaplı deriler üretmektedir.
Sembol Deri, kalite standartlarıyla uyumlu üretim kapasitesi, nitelikli ve yenilikçi hedefleriyle uluslararası bir marka olma yolunda sağlam adımlarla ilerlerken, yeniliğin sembolü olarak geleceğe göz kırpıyor. Sembol Deri Sanayi. Yeniliğin sembolü.